Güneş ve ayın açıları ilişkilerde denge ve uyumu öne çıkarıyor. Küçük yanlış anlaşılmalar büyüyebilir, bu yüzden iletişimde açık ve dürüst olmak çok önemli. Özellikle partnerlikler ve yakın arkadaşlıklar sınanabilir. Bugün empati ve sabır anahtar kelimelerimiz. Ateş burçları, Koç, Aslan, Yay burçları. Tutkunuz güçlü ama aceleci olmayın. Karşı tarafı dinleyin. Toprak burçları, Boğa, Başak, Oğlak burçları. Duygularınızı göstermekten çekinmeyin. Kalbinizi açın. Hava burçları, İkizler, Terazi, Kova burçları. İletişim gücünüz yüksek ama sözlerinizle incitmemeye özen gösterin. Su burçları, Yengeç, Akrep, Balık burçları. Derin bağlar kurabilirsiniz. Fazla fedakar olmamaya dikkat edin. Haftanın spiritüel ilişki mesajı. Evren bugün sana şunu fısıldıyor: sevgi, senin kalbinden başlar. Önce kendini sev, sonra ilişkilerin ışığa kavuşur. İlişkine dair gökyüzü mesajını aldın mı? Yorumlarda paylaş ve sevgi enerjisini birlikte büyütelim. Gökyüzü rehberin, kalbin pusulan ol.